Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ufak çaplı bir alışveriş yaptım. Ya olabildiğince hem böyle gözüme güzel gelen şeyler hem de birazcık da ihtiyaç alışverişi de diyebilirsiniz buna. Yeni yeni parçalar aldım kendime. Çok bir şey almadım arkamda gördüğünüz gibi. Ama bunların hem güncel fiyatları hem de üstte nasıl durduğunu göstereceğim size. Umarım beğenirsiniz. Böyle bir takım aldım. Yanda da gördüğünüz üzere dünyanın en ince kumaşına <laughs> sahip ve üstünü ve altını birbirinden farklı olarak farklı şeylerle kombinleyebilirim. Yani üstü birazdan göreceğiniz pantolonla da kombinleyebilirim ya da şortla da kombinleyebilirim veya altı düz renkli bir crop topla kombinleyebilirim. Çok tatlı bir parça olduğunu düşünüyorum. Bunu Pati Butik diye Instagram'dan aratırsanız bulabileceğiniz. İstanbul'da bildiğim kadarıyla Kadıköy ve Caddebostan'da şubeleri var. Ben Caddebostan şubesinden alışveriş yaptım ve bu set 40 lira, kredi kartına da 45 liraydı ve bence çok uygun bir fiyat ve gerçekten çok ince. Yani yazı tamamen kurtarabilecek bir kombin. Yani direkt bir yapçık kombini ve birçok şeyle de farklı bir şekilde kombinlenebilecek parçalar. Sonrasında ise olabildiğince basic fakat inatla hiçbir yerde bulamadığım düz beyaz askılı bir crop top aldım. Nedense son senelerin modasıyla birlikte düz beyaz herhangi bir şey bulamaz hale geldim. O yüzden gördüğüm gibi kaptım ve 20 liraydı. Bu da yine Pati Butik'ten. Gerçekten çok güzel bir kumaşı var. İçinde astarı var. Yani iç belli etmiyor. İçinize giydiğiniz şey dışarıdan görünmüyor. O konuda gayet rahat bir üst ve askılı olması çok güzel. Normalde small giymeme rağmen bir tek large bedeni kalmıştı. Fakat yanda da gördüğünüz üzere öyle acayip bol durmuyor ya da işte askıları vesaire düşmüyor. Pati Butik'in genelde bedenleri birazcık daha dar kalıplıdır. O yüzden large almam kesinlikle daha iyi oldu. Yazın üstüme yapışık yapışık gezmeme gerek kalmadı. Yazın niye pantolon alınır bilmiyorum ama bu pantolonu hiçbir yerde bulamamıştım. Yan tarafta da gördüğünüz gibi bu pantolonu Boyner'de Aeropostal'dan aldım. Bedeni 27, fiyatı 139 lira ve gerçekten çok güzel bir pantolon. Özellikle bir mom jean kalıbında ve bilekleri de bol ama üstten beli hafiften bol ama belinizden kayıp düşmez çünkü bacak kısmı, üst bacak kısmı olabildiğince dar şekilde yapılmış ve kesinlikle çok güzel bir pantolon. Çok beğendiğim bir pantolon oldu. Özellikle gerek yaz akşamları, gerek ilkbahar, gerek de sonbaharda çok rahatlıkla giyebileceğiniz bir pantolon.
Aynı zamanda gördüğünüz üçlü kolyeyi aldım. <laughs> Yine Pati Butik'ten aldım ve tüm takıları 10 liraya indirmişlerdi ve gerçekten bu tarz bir şey arıyordum. Çok sevdiğim tarzda üçlü bir kolye. Her kıyafete, özellikle de sade üstlü kıyafetlere çok yakışacağını düşünüyorum. Son olarak da yan tarafta da gördüğünüz gibi böyle mavi bir çanta aldım. Bu çanta da Pati Butik'ten. Bugün en çok alışverişimi sanırım oradan yaptım ve bu çantaya da 45 lira verdim. Kesinlikle çok güzel bir çanta. Böyle ufak çanta seviyorsanız benim gibi çok güzel çünkü açılıp kapanması çok rahat. Yani böyle 40 saat o şeyi bulmakla, mıknatısı bulmakla uğraşmıyorsunuz. Direkt tak diye kapanıyor ve böyle dikdörtgen şekilde. Çok güzel, çok sevimli ve özellikle de zincir detayına bayıldığım bir çanta. Kısacık bir video oldu ama alışverişimi sizinle paylaşmak ve güncel fiyatlardan bahsetmek istedim. Evet, bu kıyafetler arasında kesinlikle en sevdiğim pantolon oldu. Çünkü çok uzun zamandır böyle bir şey istiyordum fakat gidip bakamadığım için Stradivarius ve Bershka'dan aslında çok rahat bulabileceğiniz modeller ama hem fiyatları daha pahalı hem de ben şu an AVM'ye gitmeyi pek uygun görmüyorum ve hiç böyle normal bir Bershka mağazası etrafta yok AVM içinde olmayan. O yüzden böyle Boyner'den bulup aldım ve gerçekten bakacaksanız Aeropostal'ın modellerine bakın. Bulduğum her şeyin linkini bırakmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. En çok hangi parçayı beğendiğinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Görüşürüz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın, olur mu? Bye. <laughs>